Gece günlük rutin yapıyoruz. Şimdi size bandana olarak iki tane seçenek sunacağım. Dolabımızı açıyoruz. Burada mıdır? Değilmiş. Ha, buradadır. Ay. Bakın malzemelerimizi sonra alacağız. Ya bakın şimdi. İkisi de aynı dokudan. Bim'den aldım. Bir tanesi normalde annemin, bir tanesi benim. Ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bak, aynı doku olduğu için ben bunları karıştıracağım. Bakın hatta buraya bakıyorum. Görmüyorum. Bir dakika. Görmüyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. İnşallah e, güzel bir renk gelir. Bu. Yemin ederim ki bakmadım. Şu an gözlerim kararıyor. Yemin ediyorum ki valla. Bunu koyuyoruz. S L M cenemiler. Bu arada ürünleri tanıtacağım ama neredeyse çok azını tanıtacağım. Bu ne diye sormayın. Bunu banyoda buldum. Hey you when I love if I kiss kiss. Bakın bu mu bu mu? Karış. Ama dokular aynı değil ki. Neyse. Bunu şey yapıyoruz, takıyoruz. Bütün saçlarımızı sağdan sola, üstten alta, den arkaya yapıyoruz. Bu da Ay, çok tatlı işte. Bakın bunu şey böyle ayarlanabilir. Influencer'larda gördüm. Tamam. Şimdi alıyorum. Annem banyoya değdi. Koştum bak piti piti. Dalim varsa benimle. Bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Sıkılmayın diye size müzikler söylüyorum. İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm. Bakın nasıl büyüdüm. Bu yüz yıkama şeysi, aparatısı. Aslında bunun bakın şöylesi de var. Bir dakika. Tanıtacağım şimdi hepsini. İniş buradadır. Yani buradadır derken burada bir yerdedir.
La salami. Bir dakika, ben sorup geliyorum. Evet, geldim. Sordum. İşte geliyor. Yo. Sum annemden, büyümesi benden. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm. Bakın nasıl büyüdüm. Bakın şimdi bu bir asla bakım malzemesi değil. Ama çok tatlı olduğu için göstermek istedim. Ama tamam, bunu da buraya koyuyoruz. Ne olur ne olmaz. Şimdi iki tane yüz yıkama jelim var. Şimdi bakın ilk baş bunun özelliklerini göstereyim. Bu şey işte söyleyelim. Bu böyle. Buradan arttırıyoruz. Masaj yapıyor. Bir yandan da yıkıyor. Ben bunun bir ucunu sorup geleyim. Hiçbir şey bilmiyorum evde. Geliyorum. İşte geliyor. Yo. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Bakın bakın. Bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm. Bakın nasıl büyüdüm. Bu. Bir dakika. Şarjı bitmiş. Zaten ucunu da bulamadık. Ha. Bir dakika, ben bir maske buldum. Onu anneme sorup geliyorum. Arkadaşlar şey, hepsini yapabilirmişim. Bu böyle şeyle. Evet. Aa, ama ilk baş bunu yapmamız için şey yüzümüzü yıkayacağız. İşte geliyor. Yo, ilk baş bunu birazcık ıslatmamız lazım. Dur. Oh shit. Deme. Şimdi ilk baş bir bunu yıkamam lazım. Su geçirmiyor bu arada asla. Annem banyoya dedi. Koştum bak Pit. Ben daha bebek yüzüne sahip olduğum için. Pit mi kız?
O yüzden de ben Dalin kullanıyorum. Tabii ki de hayır. Influencerlardan gördüğüm Nivea. Ne var lan bunun içinde? Daha dün aldım. Annem banyoya dedi. Koştum bak piti piti. Dalin varsa benimle. Bunu iyice bir yayıyoruz. Saçımı toplamayı unuttum. Gibi bir eğlence. Telefonum bu sefer su geçirsin istemiyorum. Bin kere. Ya benim iPhone'um vardı. O su geçirdi. Sonra baş... Bir dakika. Ya. Sonra başka bir telefonum vardı. O geçirdi. Ya baş diğer telefonum da şey bozuldu. Öyle gitti işte. Ne geyse ge. Hiç moralimizi bozmuyoruz. İnşallah da su geçirmemiştir. Çünkü yüzeyine su geldi. İyice aman boş ver diyoruz. İyicene, iyicene, iyicene. İstersem her yerine sürebilirim. Bismillah diyerek başlatıyoruz, arttırıyoruz. Ne yapmayı unuttum? Yüzümü ıslatmayı. Bir de bunu ıslatmayı. Bir dakika arttıralım. Bundan daha fazla döküyoruz. Bu arada bu Dalin. Tanıtı, tanıtmam lazım da. Unuttum. Hmm. Arkadaşlar guguma gugu. Vagangumu ya pardon tükürdüğüm için. Aslında bunu videoyu kesip yapmam lazımdı. Ama maalesef kesemedim çünkü ellerim köpüklüydü.
Influencer olmayı çok istiyorum. Bu arada hedefim yüz abone. Sadece yüz abone. K değil. Lütfen. Ay, şu an masajı çok kötü rahatlattı. Çene ağrım vardı. Yani çenemi şöyle yapalım. Hep öne falan götürelim. Bir dakika. Bu bildiğiniz A S M R oldu. Özellikle yanaklar. Hmm, kremsi bir dokusu var. Şarj bitiyor. Bu arada okula beslenme olarak ne götürdünüz? Ben indomie, yani noodle. Şunu bir, şurayı bir iyice köpüklersek. Evet, bunu yıkıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Çok kötü sinirim bozuldu ya. Bunlar ıslandı. Kulak çubuğuyla ne işim var diye sormayın. Göz altlarımı temizleyeceğim. Yıkıyorum.
Bu yüz için olandan değil. Ya yüz için olandan da ben bunun için de kullanıyorum. Ya bak ben... Ne bakıyorsun? Ben bir yüzümü yıkayıp geliyorum. Kamerayı başka açıya koymak zorunda kaldım çünkü orası koyduğum yer full ıs. Bir dakika. Neyse videomuza devam ki. Bunu kullanmayacağız. Maskeyi kullanacağım. Sıkılaştırıcı, firming, soyucu enzim, aktif kolaj, kolajen maske, sıkılaştırıcı ve parlatıcı ampul. Ya nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. İnşallah jel değildir. Siz burada bir iki saniye bekleyin. Annem banyoya dedi. Koştum bak piti piti. Dalim varsa benimle. Eğlence. Bucu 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 eğlence. Dalim varsa. Jel. Ben bunu bir süreyim. Ama bu maskesi değilmiş. Bir de gratisten almışız. Bu bakın kremiymiş. Ve nerede yapacağım bilmiyorum. Yok, bu temiz değil. Bu, bu, bu.
Buraları da sürebiliyormuşuz. Elimi yıkayacağım. Şimdi bakın şu sarı şeyi yıkayacağım. Ve kullanacağım dağıtmak için. İlla sadece dağıtmak için. Hayır, dağıtmak. Benim kendi maskem var. Maskeymiş bu arada. Okudum. A shine bright, a two light, when I were beautiful like diamonds in the star. Canı sana nasıl Tito. <laughs> Evet. Bir dakika beklemesi yetiyormuş. Erkeğim. Arkalarım ıslak mendille silelim. Yani çok yıkamamıza gerek yok. Bebek gibi bir yüz. Aman aman. Aman aman. Oh beautiful like diamonds in a star. Ay ben küçükken hep Lola Dünya izlerdim. Az önceki ve, ve şimdiki yüzüm. Telefon çok iyi çekmiyor olabilir. Üzgünüm aşkım. Üzgünüm. Geceden belliydi. Sözlerim. Hemen çöpümüzü atıyoruz. Evet.
Maske, gerçek maske. Halloween Sukur Lapadas. Aşkım gelmiş. Aşkım dedim kedim. Hmm, mas Maskeler böyle krem şeklindeymiş. Bir dakika, benim maske dağıtma şeyim var. Bak. Peki bak demem. Bir, iki, üç tane maskeciğimiz varmış. Hmm. Geceden belliydi. Sözlerim, gözlerim, geceden belliydi. Sözlerim, gözlerim, geceden belliydi. Sözlerim, gözlerim, geceden belliydi. Gözlerim, geceden belli toparlanıyormuşuz. Toparlanıyormuşuz. Geceden belliydi. Sözlerim. Geceden belliydi. Sözlerim, gözlerim, geceden belliydi. Sözlerim, gözlerim. Bu kadardı.